Bu sene diyen buraların otunu hiç kimse zapt edemez de Selim Usta'nın askeri ola şey, rapt edeseler. Ben imkanı ben şey edemem ya. Yapamam hepsini. Burası duruyor benim. O kaldı ha. Ya, çay başı duruyor. O kıyılar var, bu şeyde var. Eski var bir şey amcana. Ben bir Pervan Salon tarlasında bir de Zülküf'ün tarlasını biçmişim orada. Bir de buraya işte. Otun vakti geçmiş de şey olmuyor. Tabii zor. Tirpanınki güçtür. Gücü ot olacak. Abi bu yonca karttan yere bu çavdar otundan da kötü yiyemiyorum vallahi ya. Odun gibi olmuşlar.
Çay başında çok var biçeceğim. Sahipten yerler biçedim ay sene, bu sene baktım ki bunun aklından geleceğim yok. Oto haber ettim ki kimseye verirse versinler, ben biçeceğim yok. Yine hasta benim var, var, imkan yok, şey, bir, biçemem. Aşağıda benim otum, buradan götürüyorum işte bir araba ot yetiyor. Kuzu. Kar yağacağı seni. Ben de tezden de artık koş, sağa sağa geç koşacağım. Geliyorsun buraya hiç kendi, kimse yok. Bir tane inek sakla, saklamasan olmuyor. Parayla süt alasın, yoğurt alasın. Olmuyor. Bir ineğine bir tane var zaten. Malları kaybettim. Baktım bunların hakkından geleceğim yok ya. Geçen sene bir tane inek aldım şeyden. Vaslat'tan, İsesor'dan. Getirdik buraya, boz, hoş, gene güzel bir şey ama yanına yaklaştım mı böyle gograya gidiyor. Bir hafta kaldı. Nereye sağ yıkan tekmeyle vurdu, bunun kolunu molunu sakat etti.
Dedim nene bunu geri götürek. Bunu geri götürek de var. Yok ayıp olur dedi bilmem ne. Cuma'ya geldi şeye, sahra bak. Öyle gittim dedim ki böyle böyle inek ahlaksız. Onu saklayacağım yok. Neneye vurdu, kolunu molunu sakat etti. Getir dedi yeri. Onu götürdüm geri. Oradan geri geldik. Manaskıcı rast geldi koşuna halda. Ha dedim sen de in, öyle inek bir şey var mı? Var dedi ki. Getir bundan bir tane aldık. Bir tane aldık. Zayıfça bir şeydi. Düce doğmuş yani. Bu da sağa yakan biraz buzu uruçça mı korkuyor mu neyse. Bu da sene yaz boyuna onu burada sağdık yedik. Selim'i tosumuna kattım. Tutmamış. Kısır kaldı. Kısır kaldı. Kuru diyen dedi. O Manastır'da işte yine almıştım ama o kışın telefonu açtı ki. Mehmet abi sizin taş başında kısır inek kimse var mı? Ben bir tane doğacak ineğim var. İbrahim'e kurban ettim. İbrahim hastalandı. O şeylerde çalışırdı şirketlerde ya. Hastalandı da İbrahim'e kurban ettim. Bu inek doğacak çıktı. Doğacak çıktı. Kimse şeyse değilsek dedi. Dedim ben de var kısır inek senden aldı onu. Eliye değişik dedi. Nereye gittik, dolandık, baktık. Ne, ne dedi? Allah dedik. Zayıf bir şey böyle kılıç. Oradan bizimkini götürdük. Biz bunu aldık, geldik. Böyle kılıç. Aha bugün doğacak, aha yarın yavan kaldık yanımızda. Şey, Mayıs'ın birkaç tane de doğdu. Doğdu şimdi yani o zayıflığına göre iyiydi şimdi de yani bakıyorum ama bir, şimdi bir parça sulan ne ata baktıysa olmuş ki değnek gibi hayvan. Vardı vardı inektir ama yani bize yeter. Bunda üç dört yük ot gidiyor ya. La taşıması mesele bak hayırlı Allah'tan. Ya taşıması böyle. Biçmesi gene neyse yavaş yavaş biçerim de. Taşıması zor bile. Zaten yol buradan hayvanla taşınmaz ki yollar hep kapandı da. Ne bileyim çalıştık, gurbette de çalıştık, Artvin'de ekseri. Giresun'da çalıştık rahmetli babayla, Kadir Usta'yla. İki sene de Libya'da kaldık.
Köy hayatı bak İbrahim de köyde bir yerde olacak yerin ya da, suvanette ya taş başında devamlı bir yerde duracaksın ki oraya koş, oraya koş, buradan şöyle Yaylaya bu sene üç senedir koçamıyorum. Koçum ne edeyim? Hepsini yapamıyorsun. Gençliğe bakma. Şimdi ihtiyarladım adam. Rahmetli Şerif Hüseyin de dedi ki tezan adamın delikanlı zamanında ambarı var, ambara gider. Sonra da dolabı var, dolaba koyar her şeyini. Sonra da ambarı yastığın dibi dedi. Şimdi bize aynı oldu. Ne bileyim şey, biz köye alışmış o. Şehirde ben diyorum şimdi gidecek olsam idare edemem. Burada da yaş gitti artık her şey bitir. Her şey bitti.
Verme. Neden dedim lan?
Beton yoradı bulmuştu, gittik oraya, sen de böyle para para vardı, bizim hayır evde daha.
Biz he. Ya biz gittik. Bir şey yapardık. Bir gün geldik İraçlı'ya. Ben de Cuma'ya gittim, sen Ahmet dedi ki ya bunun yapısına arkasında duvar olacak. Oraya git. Gittim oraya. Baktım tren gidelim bakayım. Beton oraya gidelim. Sabah. Selim, Selim ben bulursun. Gittim. Evliya bir şey yaptık. Gerisi Gitti. Toplanıyor. İki doğru sürüyor.
İnşallah içinde.
Hmm. Bunu sen misin?
Yok.
Bilmiyorum, ben
Benim arkamdan beş olursa namaz kabul olmaz.
Limonu da şey yapalım. Limonu şey bir şey mi? Başına başına
Güzel takım yaptın sen ya. Biz yaparız. Abi de.
Hayır, ondan sonra hani
Ee,
o benim yanımda şey arası var. Yapmıyorum.
Yeni bir şey yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ve alâ âli Muhammed.
Neyse, hoşça kal bu.